Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CS GO oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak ama mobilde arkadaşlar. Hemen şunları bir alalım rifle. Falan. Arkadaşlar daha şimdi yükledim. Ama şeyden yükleniyor arkadaşlar. Nasıl desem. Şunu bir alalım. Arkadaşlar bu İndirgo Kulüp'ten yükleniyor ama çok uzun sürüyor. O yüzden üzgünüm yani. Görüyorsunuz bıçağım da var. Böyle. Öyle hemen bir gidelim. Büyük silah almadım. Arkadaşlar hileli Indirgo'da. Şöyle görüyorsunuz. Ama burada silah var, aldık. Siz de indirmek isterseniz diyeceğim de arkadaşlar. Allah. Tamam, bıçağım duruyor. Bıçağım bir an gitti sandım arkadaşlar ya. Umarım kasmıyordur. Şu anda umarım kasmıyordur gerçekten. Oh, has been plant mi? Lan bomba kuruldu. Allah, bu bizim takım değil. Lan yanlışlıkla bomba attım. Arkadaşlar şimdi hemen gidelim şuraya. Burada mı? Burada mı? Bakalım. Burada yok. Arkadaşlar oyun mükemmel ya. Umarım kasmıyordur ama ya. Kasarsa. Çünkü arkadaşlar neredeyse bir iki saattir uğraşıyordum. Sağ olsun. Abim bana yardım etti tabi. O da bu videoyu izliyorsa teşekkür ediyorum ona. Nerede? Umarım izliyordur videomu. Lan kaybettik ya. Bakalım bir silah alalım. Rifle. AVM aldım. Müthiş ya. Abi müthiş. Evet, abim bu videoyu izliyorsa onu çok teşekkür ederim de. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum <laughs> aslında. Hayatımda hep bir CS GO oynamak istemişimdir. Ben de bilgisayarım çünkü hiç aslında oldu ama hiç iyi megabyte falan yoktu yani. Ama artık iyi biraz da olsa. Benim arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece bu var herhalde. Aha, bomba kuruldu. Evet. Bomba olarak ne almışım? Ne almışım? Allah, ya kendimi kör ettim ya. Ne oldu, neredeyim? Heh. Galiba ikinci kez kaybedeceğim.
Hayır ya, öldüm. Arkadaşlar bu oyunu yapan kişi Sami Ozan YT. Bu oyunu yaptığı için ona da çok teşekkürler aslında. Çok güzel yapmış. Allah, yanlışlıkla silah attım. Buna nasıl susturucu takılıyor ya? Çok merak ediyorum şu anda nasıl takılıyor. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar bunu şu anda susturucu takmayı bilmiyorum. <laughs> Nasıl takılıyor ya? Arkadaşlar bunu bilenleriniz varsa diyeceğim de siz de bilmiyorsunuzdur belki ama. Aha buldum. Ha yok lan. Yanlış yanlış. Hayır hayır. Allah'ım yanlışlıkla takımı değiştirdim ama şu anda izleyici modundayız. Tuşlu farklı tuşlara basınca ne oluyor? Şu anda görüyorsunuz bayağı iyi. Arkadaşlar buna bayağı şey yapıyorsunuz. Ama bunu da oynamak için iki tane Play Store uygulaması yüklemeniz gerekiyor. Çok zor aslında ama kazandık. Kazandık mı? Kazandık. Tamamdır.
Let's go.
Yanlış yere basmayayım. Exit mi? Bot. Bot mu exit? CMD ne? Bu da değil. Şimdi benim şeyi değiştirmem lazım ya. Aa. Öğrendim. Aa çok güzel. Öğrendim arkadaşlar. Ama şeyim yok. Büyük silahım yok. Niye almadım? Hayır. Öleceğim galiba. Bombam var mı? Bombam yok. Umarım kasmıyordur. Allah terörist. Gördüm gördüm gördüm. Geberteceğim onu. Hadi hadi hadi. Lan öl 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 lan. Hayır ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.